Evet arkadaşlar, Gökay arkadaşımla birlikte tadilata başlıyoruz.
Merhaba. Evet, şimdi Aytaç'ın odasını yenileme videosunu çekeceğiz. O yüzden önce GoPro'muzu ayarlıyoruz.
Evet.
GoPro'muzu GoPro App uygulaması ile eşleştirip sonra time-lapse videomuzu çekeceğiz.
Çekeceğiz. İyi seyirler size.
İyi seyirler.
Şöyle bir odayı boşken göstereyim. Öncesi sonrası yaptık ama bu başı. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, finale geldik Gökay'la beraber.
Evet, hızlı hızlı izlediğiniz video tam 2 gün sürdü.
<laughs>
O kadar da hızlı değildik.
Bayağı bir güzel oldu. Kasamızda bu arkaya aldık gördüğünüz gibi. Yani güzel bir kablo dizaynı. Burada anahtarımız var. Buradan böyle gidiyor. Kablolarımız gördüğünüz gibi eski halinden eser yok. Güzel bir şekilde istifledik. Orada Xbox'ımız var. Yanında PlayStation olacak. Diğer Nintendo'muzu da koyacağız. Şimdilik böyle. Teşekkür ederiz. Like'ları eksik etmeyelim diye.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Hoşçakalın.